Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G T A beş Online'da garajımızı göstereceğiz arkadaşlar. İlk garajımızda, yani Disco Kulübü garajımızda bir adet böyle sportif arabamız mevcut. İsmi neydi bunu unuttum ya. Leclerc Mamba Sport Classic'miş arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Bir arabamız bu. Ee, ilk başta şundan önce bir Enable Pasif moda geçelim. Bir çıkalım biz. Hemen diğer garajımıza geçelim arkadaşlar. Diğer garajımız neredeydi? Lester kapat. Arkadaşlar ben diğer garaja geleyim. Ondan sonra hemen videoyu açacağım. Garajımıza geldik arkadaşlar. İlk başta evdeki garajı göstereyim ben size. Tabi araba gelinceye kadar biraz haşısı çıktı ama olsun. Olur böyle şeyler. Neyse şunu şöyle yanaştıralım. Arabadan eser kalmadı neyse. Az birazcık kalmış olur belki. Şöyle gir. Hemen girelim garajımıza. Evet arkadaşlar, burada da bir adet şehir içi mopedimiz, yani scooter'ımız karşılıyor. Otomatik vitesler kendisi. Her neyse. Bir adet bu araba ismi neydi ya? Ubermatch de neydi? Ubermatch Zion Cabrio Coupe arkadaşlar. Kırmızı en güzel yakışan araba. Bence kırmızı renk arkadaşlar arabalara çok güzel yakışıyor. Bir adet Flash G T'miz mevcut. Bu arabanın ismini unutmam. Bu araba efsane bir arabadır. Egzozu bile arabanın titriyor yani şu an. Neyse, içini bir göstereyim bir dakika. Ya girdik. Heh, içi arkadaşlar. Kapattık mı kapıyı, kapatmışız. Bir adet Elegy mevcut arkadaşlar. Bu arabaya arkadaşlar çok para verdik ya. Bayağı bayıldık yani buna bu parayı. Bakın Elegy Retro Custom. Bu arabanın içi falan arkadaşlar. Design yani. Bundan da çıkalım. Hatta dur. Bir dakika yine bir. Şöyle.
Bunda da çift egzoz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere titanyum egzozlarımız. Bir adet Vabit Karkara mevcut. dört çarpı dört offroad aracı arkadaşlar. Bunun içi böyle standart. Bunda pek bir şey yok. Burada ise üç adet bisikletimiz mevcut. Bir adet dağ bisikletimiz, iki adet de yol bisikletimiz mevcut. Şurada ise Karin Sultan Ares. Bunun içi de standart arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Hemen direkt şu şirkete, şirkete gidelim arkadaşlar. Şirketteki arabalara bakalım hemen. Çıkalım şuradan. Arabayı patlatmışlar mı? Araba yok. Bakın araba patlamış mı? Arabayı yola koyduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Herhalde yok.
All our operators are on call right now. Please try later.
Patlamamış. Biz ofis garaja gidelim arkadaşlar. Şimdi birde miydi ikide miydi acaba? Arabalarımız. Aynen birdeymiş. Bakın arkadaşlar, şimdi bizim ofisimiz. Şöyle size manzarayı göstereyim. Bakın. Çok güzel değil mi? Her neyse. Bir adet Bati sekiz yüz R R mevcut arkadaşlar. sekiz yüz birmiş. C C daha eklemişler. Hemen kaskımızı taktık ya, neyse. Bir adet de bunun ismi neydi bunun ismi ya? Yani Ocelot F altı yüz yirmi Coupe S. İçi nasılmış? En azından bunda biraz dizayn var. Gösterge dizaynı var. Şimdi ise bunda da bir adet de hızlı arabamız. Prensip Deves'te ait süper. Bakın bunun içi dizayn edilmiş yani biraz daha uğraşılmış diğerlerine göre. Yani bu pahalı bir araba. Şunun fiyatına bakarız arkadaşlar. Bir adet de psikopat araba. Bakın. Yani motorun çalıştırması bile adamı cezbediyor yani. O derece manyak psikopat bir araba. Ve şekil. Çok şekil. Şuradan çıkalım. Yukarıda araba var mıydı ya? Bir yukarıda bakalım.
Pasif mod boş üstüne. Yukarıda araba yokmuş. Ha var. Baş en yukarıda mı? Arkadaşlar şurada yine efsane bir arabamız mevcut. Bu araba arkadaşlar suyun altından gidebilen bir araba. Şimdi size bunu nasıl göstereceğim? Bunun arkadaşlar videosu gelecek. Bunun videosu çekelim arkadaşlar biz. Yok çıkmayacaktım be ya. Çizdik araba. Araba gitti. Çizildi araba. Garaj bir. Pasif mod niye end? He. Bunda silah var değil mi? Torpido var. O yüzden pasif mod end'e geçti. Okey. Okey okey. Ya hadi be. En azından eski yerine çıkarttı. Şimdi bizim bir diğer arabamız olan bir arabamız daha var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Daha evet şeyimiz var. Gibi başka arabamız daha var. Evet, doğru. Onları göstereyim. Exit to ground. Dışarı çıkalım diyor. Çok güzel soru. Dışarı çıktığımda neyle gideceğiz oraya? Yoldan bir tane araba çalmamız lazım. Bir şekilde bir şey çalalım ya. Bir Hummer alalım ya. Temizden bir Hummer'ımız olsun.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Şimdi neredeydi o? Minecraft Mamba. Ha duruyor.
All right, I'll get back to work.
Şimdi diğer arabamız neredeydi? Kaç tane garajımız onu bakalım bir dakika. Şöyle. Şu. Arkadaşlar ben size direkt şuradan arabaların isimlerini göstereyim.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
Bu bölümü göstereyim ben size.
I'll hook you up.
Unit Popüler sokağında Vigeromuz mevcut. Soğut'ta Kuruma mevcut arkadaşlar. Zırhlandırılmış. Burada ise motorlarımız mevcut. Diablos, Nightblade ve Vortex olmak üzere. Ofis garajımızı size gösterdik. Araba ismi Stormback. Evet, Stormback. Nightclub'da Mamba'mız var. Arena Workshop'ta da kendi yaptığımız Frank adlı arabamız var. Bir de Terabyte'in içinde de Operatör M K iki var arkadaşlar.
Okay, I got stuff to do.
Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.